YouTube'un en çok izlenen içerik üreticisi MrBeast'le başlayalım dedik.
Bu yüksek güvenlikli hapishaneyi ben yaptım. 100 milyon dolarlık bir mega malikane, altın bir biftek.
Peki bu videolar çocukların ve gençlerin psikolojisini nasıl etkiliyor?
Bu 1 milyar dolarlık bir süper yat.
Biz videoları 4 temel kategoriye ayırdık.
İlki bitti. Afrika'da 99 kuyu daha açacağız. Bu videoya bayılacaksınız.
Hadi o zaman kategorilerimiz gelsin ve MrBeast'in videolarını pedagojik olarak incelemeye başlayalım.
Böyle bir şeyi nasıl yapmışlar?
Merhaba sevgili dostlar, yepyeni bir programda yine sizlerle buluştuk. Çok dert edindiğim bir konunun üzerinde şöyle bir inceleme serisine başlayalım istiyorum ben. Ne biliyor musunuz? YouTuber'lar mevzu. Hani anne babalar olarak hepimiz diyoruz ya, işte çocukları ekran başına mecburen oturtuyoruz. Kendileri gidiyorlar, belli bir yaştan sonra zaten ne desen önüne alamıyorsun. Ve YouTube'da belli içerikleri, belli videoları izliyorlar. Çok da seviyorlar, takip de ediyorlar. Hatta hani fanı olmak diye bir şey var ya, yani grupisi olmak. O derece böyle adanıyorlar o videolara. Peki bu videolardaki içeriklerden hangileri çocuklarımız için zararlı, hangi yönleriyle zararlı, hangi yönleriyle olumlu tarafları da olabilir? YouTube'un en çok izlenen içerik üreticisi MrBeast'le başlayalım dedik. MrBeast'i bilirsiniz. YouTube'un en büyük sayfasına sahip. Kaç yüz milyondu valla, şuraya Mücahit Bey yazı versin bize. Yayından önce bakmadım ama baya baya bir sayfa hacmi var. Videoları milyonlar izleniyor dünyanın dört bir tarafında. Türkiye'de de çok fazla izleniyor. Peki bu videolar çocukların ve gençlerin psikolojisini nasıl etkiliyor? Bugün MrBeast'in videolarını pedagojik açıdan masaya yatıracağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Biz videoları 4 temel kategoriye ayırdık. Hangi kategorilere ayırdık? Birinci kategoride dayanıklılık ve hayatta kalma videolarına bakacağız. Bu videoların içerikleri nasıl ve pedagojik anlamda uygun mu? İkinci kategoride yardım ve hayırseverlik videolarına bakacağız. Şimdi ekran başındaki anne babalar ya da gençler şunu diyor olabilirler. Yardım ve hayırseverliğin pedagojik açıdan uygunluğu ya da uygun olmama hali olabilir mi? Yani yardım ve hayırseverlik adı üstünde ama acaba öyle mi? Pedagojik uygun olmayan tarafları var mı? Üçüncü kategoride yarışma ve rekabet videolarını inceleyeceğiz. Bakalım bu videolar gençlerimize ve çocuklarımıza nasıl duygular emanet ediyor, nasıl bir bakış açısı emanet ediyor. Ve dördüncü kategoride de lüks ve aşırı harcama videolarını mercek altına alacağız. Bunların üzerimizdeki etkilerini, bize hangi mesajları verdiğini didik didik inceleyeceğiz. Birinci kategoride dayanıklılık ve hayatta kalma videoları olduğunu söylemiştik. Ne gibi videolar var? Belki sizler de izlemişsinizdir. İşte bir gün mezarın içinde kaldım ya da 100 gün odadan çıkmadan kaldım ya da işte uçsuz bucaksız bir yerde tek başına hayatta kalmaya çalışıyorum falan gibi videolar. MrBeast'in bu tarz videoları gerçekten milyonları böyle ekran başına kilitliyor. Siz de denk geldiğinizde merak ediyorsunuz. Gerçekten 100 gün odadan çıkmayacak mı? Ya da işte mezarın içinde nasıl kalacak, bir şey olacak mı?
Başına bir şey gelecek mi? Aslında biliyorsunuz bunların tabii ki çoğunun kurmaca ve şova yönelik içerikler olduğunu. Fakat yine de merak ettiriyor sonunda ne olacağını ve sonuna kadar da ilgi çekici haliyle, kafa karıştırıcı haliyle sizi ekran başında şöyle bir tutuyor ve kilitliyor. Peki pedagojik açıdan baktığımızda bu videolarda ne görüyoruz? Ben iki türlü etkisinden bahsedeceğim. Önce olumlu kısmından bahsedelim. Böyle bir video izlediğinde çocuklarımız ve gençlerimiz aslında içinde azim, sabır, sabit bir hedefe kilitlenme gibi değerleri modelleyebilirler. Neden? Çünkü burada zor koşullar var, değil mi? Ve zor koşullarda pes etmeme hali var. Bunun ne kadar kıymetli olduğunu bu tarz bir video izlediğinde, yani işte zor koşullarda hayatta kalma videosu izledi, ıssız bir adada yemeksiz kalma videosu izledi. Bunu izleyen çocuğun beyninde özellikle prefrontal korteksi, yani hangi bölgeydi bu? Planlama ve hedefe yönelme merkezi. Burası uyarılarak bir direnç teması ortaya koyabilir. Bunu oluşturabilir. Bu çocuğumuz anlamında kıymetli bir modelleme olabilir. Aa, orada bak yemeksiz kaç gün kalabiliyor işte. Ben de hayatımda zorlandığım alanlarda böyle şeyler yapabilirim gibi bir uyarı alabilir. Böyle bir mesaj alabilir. Fakat olumsuz tarafı ne? Bu tarz içerikler çocukların gerçeklik algısını bulanıklaştırma riski taşıyor arkadaşlar. Özellikle 8 ila 14 yaşı arasındaki çocuklarda model alma davranışı çok güçlü olduğu için bu yaş grubu gördüğü davranışların risk boyutunu ayırt edemeden taklit etmeye eğilimli oluyor. Yani işte bir tabutun içine girip ben de deneyebilirim düşüncesi doğabiliyor. Bir de buradaki önemli nokta ne biliyor musunuz? Bakın ne dedik? Gerçeklik algısına zarar veriyor dedik ya. Aslında bu bir şov, öyle değil mi? Normal bir insan, şimdi siz, ben normalde niye tabutun içinde bir gün geçirelim? Bunun ancak bir insan neden yapar? Durduk yerde yani hani. Bir video çekiyordur değil mi? Bir içerik oluşturuyordur ve bunun etkileşim alacağını düşünür. Bunun normalin dışında bir şey olduğunu, normalin dışında olduğu için de insanlar tarafından beğenileceğini, merak edileceğini düşünür. Şova yönelik bir şeydir bu. Reytinge yönelik, medyaya yönelik bir şeydir ve böyle bir içerik çeker. Normal hayatta olacak şey midir bu? Normal hayatta olacak bir şey değildir. Yani gerçeklikten uzak bir şeydir. Ama çocuk bunu izlediğinde ve bu tarz içeriklere fazlaca maruz kaldığında onun dünyasında frontal lobun tam gelişmemiş olması sebebiyle risk ve sonuç değerlendirme becerileri zayıf olduğu için bunun nasıl bir etkiye sebep olabileceğini kavrayamıyor. Dolayısıyla bu videolar bir yandan direnç ve sabır öğretebilirken diğer yandan çocukları tehlikeli risklere özendirme potansiyeli taşıyorlar. Burada kritik olan nokta şu. Ebeveynler olarak bizler çocuklarımızla birlikte videoları izlerken şu soruları soracağız. Bakın, sorulara geçmeden önce şuranın altını çizeyim. Ne dedim? Çocuklarımızla birlikte videoları izlerken çocukları kendi başlarına mümkün olduğunca bu videoların başına bırakmayacağız. Çünkü buradaki mesajın ne olduğu ancak çocuğumuzla birlikte konuşarak ortaya çıkarabileceğimiz farkındalıklarla sağlıklı bir noktada kalabiliyor. Diğer türlü çocuğun kendi algısı neyse biz hiç soru sormadığımızda, hiç rehberlik ve yönlendirme yapmadığımızda Çocuğun algısı neyse öyle kalmış oluyor ve yaş grubu küçüldükçe bu videolara maruz kaldığında olumlu sonuç devşirme ihtimali o kadar azalıyor. Hadi daha büyük yaş grubu daha iyi tahlil yapabilir belli noktalarda ama küçük çocuklar orada olan şeyleri gerçek bir şeymiş gibi izliyor ve bunun olumsuzluklarından daha fazla etkileniyorlar. O yüzden çocuğumuzla birlikte oturacağız. Gün içinde hani nitelikli zaman geçirmek diyoruz ya. Evet, MrBeast videoları izlemek de bir nitelikli zamandır. Nasıl ama nitelikli hale dönüşür? Videoyu birlikte izleyip üzerine konuşursak. Çünkü oradan da bir ders çıkartabiliriz. Yani aman maleyaniyat bunlar boş işler diye geçmeyelim. Her şeyden eğer üzerine konuşursanız, çocuğunuzla bir etkileşim oluşturursanız nitelikli bir hal devşirebilirsiniz. Burada da öyle yapacağız. Oturacağız ve özellikle bu kategorideki videolar için çocuklarımıza şu soruları soracağız. Diyeceğiz ki gerçek hayatta böyle bir deneme yapsam başına neler gelebilir? Yani gerçek hayat yapılan şeyler mi sence bunlar? Ya bir insan gerçekten 100 gün boyunca bir odada kalabilir mi? Mesela MrBeast bu videoyu çekerken 100 gün boyunca gerçekten odada kalmış mıdır? Ama 100 gün içinde bir sürü video yüklendi kanala. Demek ki bak kalmamış değil mi yani 100 gün? İçeride olsa çünkü bu videolar yüklenemez aynı anda. 100 gün çok uzun bir zaman. Bu nasıl olabiliyor sence? Ya da kendisi kalmıyor, birilerini 100 gün bir yerde bırakıyor ve o insanların orada zorlanmaları var. İşte para kazanacaklar diyelim bunun karşısında. Bu sence sağlıklı iyi bir şey mi? Yani böyle gerçek dışı bir zorlanmaya insanları itmek gerçekten sağlıklı bir şey mi sence? Bu hani şov için, reyting için yapılması sence doğru bir şey mi? Ya da senin için dayanıklılık ne anlama geliyor? Günlük hayatında seni küçük zorluklara sabretmeye iten şeyler ne? Mesela MrBeast burada bir adada kalmış, işte günlerce aç kalıyor adada ve hayatta kalmaya çalışıyor. Bak önümüzde mübarek Ramazan ayı geliyor, sen de oruç tutacaksın. Sen oradaki açlıkla baş etmeyi nasıl düşünüyorsun? Senin burada stratejilerin var mı? Bak burada ne yapıyoruz? Gerçek dışı şova yönelik bir içeriği alıyoruz. Gerçek hayatın içinde bir şeylerle eşleştiriyoruz. Böylece çocuğumuzda hem düşünceyi derinleştirme kabiliyetini arttırıyoruz hem de gerçeklik ve eğlence ayrımını kurmasına yardımcı oluyoruz. Bu bağlamda birinci kategorinin olumlu yönleri ne dedik? Azim dedik, sabır dedik, direnç kazandırma dedik ve bu özelliklerinden dolayı %41 puan verdik. Ama olumsuz yönlerinden, yani riske özendirme, gerçekliği bulanıklaştırma gibi olumsuz yönlerinden dolayı da %61 sıkıntı gördük. O yüzden pedagojik skorumuz %40'ta kaldı. Gelin ikinci kategoriye geçelim. Yardım ve hayırseverlik videolarına bakalım. Bu videolarda olumlu olanlar neler, olumsuz olanlar neler? Biliyorsunuz MrBeast bazen yüzlerce insana yardım ediyor. İşte bir köy için gidiyor, su kuyusu açıyor. Yüzlerce çocuğa ücretsiz göz ameliyatı yaptırıyor ya da milyonlarca dolar işte parayı ihtiyacı olanlara dağıtıyor. Bu içerikler izleyen çocuklar ve gençler için çok güçlü elbette ki duygular uyandırıyor. Pedagojik açıdan baktığımızda da bu videoların olumlu tarafı bence çok açık. Yani yardımlaşmayı modelliyor, empati duygusunu besleyebilir. Hani psikolojide buna sosyal öğrenme teorisi aslında anlatıyor bize bu bağlamı. Bandura'nın modeli bu ve diyor ki çocuklar gözlemledikleri davranışı taklit etme eğilimindedirler. Özellikle böyle bir kahraman gibi gördükleri birinin başkalarına yardım ettiğini görmek Çocuk da ben de bunu yapabilirim, ben de yardım etmek istiyorum duygusunu tetikleyebilir. Ayrıca beyinde ayna nöron sistemi bu sırada devreye giriyor ve başkasının mutluluğunu görmek çocuğun kendi beyninde de aynı mutluluk devrelerini ateşliyor ve insanları mutlu etmek temayülü artıyor. Çünkü çocuk bundan inanılmaz bir keyif ve lezzet alıyor. Ben de insanları mutlu etmeliyim gibi bir böyle güzel tarafa dönüşebiliyor. Ama bu işin de elbette olumsuz bir tarafı var. Ne bu? Yardımın kameralar önünde şova dönüşerek yapılması çocuklarda yardım eşittir izlenmek gibi bir algıyı güçlendirebiliyor. Bu da empatik motivasyonun, yani diğergamlığın yerini görünürlük için yardım etme dürtüsüne bırakabiliyor. Sosyal psikolojide bunun bir adı var dostlar. Seyirci etkisi deniyor buna. Audience effect. Yani bir davranış seyirciler olduğu için yapılıyor gibi algılanabiliyor. Bu özellikle ergenlerde yardımın samimiyeti konusunda kafa karışıklığına da yol açabilir. Bir başka psikolojik risk de sürekli devasa yardımları izleyen çocukların kendi günlük yardım girişimlerini değersiz görmeye başlama riski. Örneğin mesela kardeşine bir bardak su getirmek ya da sınıfta kalemi düşen arkadaşına yardım etmek. Bunlar da kıymetli yardımlar, öyle değil mi? Ama çocuk orada bir bakıyor, işte milyon dolarlar veriliyor, işte hiç evi olmayanlara ev yapılıyor, işte komple bir köye yardım ediliyor falan, yüzlerce kişiye yardım ediliyor. Ama çocuğun yapabildiğine kardeşine su getirmek. Kendi buradaki hayrı, kendi iyiliği, kendi yardımı ölçek yanılgısı dediğimiz bilişsel bir çarpıtma süzgecine girebiliyor. Böyle bir filtrenin arkasında kalabiliyor ve kendi yardımı küçük gelebiliyor. Aslında bizlerde de bu etki olabiliyor. O yüzden şunu da düşünmemiz lazım dostlar. Bizim dinimiz nasıl bir din? Gülümsemek sadakadır diyen bir din. Yani aslında bir insana pozitif bir enerji verdiğinde, gülümseyerek yaklaştığında bu bir hayır, bu bir güzellik, bu bir yardım. İlla milyon dolarlarının, milyon liralarının olmasına gerek yok. Fakat bu tarz içerikleri çok izlemek insanda böyle bir duygu uyandırabiliyor. Şimdi bu noktada çocuğumuzla yine oturacağız, birlikte izleyeceğiz ve birlikte izlerken ona şu soruları soracağız. Öncelikle şunu soracağız. Diyeceğiz ki böyle bir yardım yapılırken herkesin bunu izliyor olmasının sence bir etkisi var mı? Burada sence olumsuz bir taraf var mı? Herkesin izlediğini bilmek, milyonların bunu izlediğini bilmek insanda hangi duyguları uyandırır? Mesela kimse görmüyorken de acaba yardım ediliyor mudur? Öncelikle bu hani audience effect dediğimiz bu izlenme duygusunu bir iyice çocuğumuzla konuşmamız lazım. Aslında sosyal medya çağı içerisinde hepimiz sosyal medyayı bir şekilde kullanıyoruz. Kendimize de bunu sormamız lazım. Yaptığımız şeyler görünür olmasaydı da yapmaya devam eder miydik? Bu çok önemli bir benlik sorgulaması. Çünkü ağzınızla evet diyorsunuz ama mesela bir tanesini de görünmeden yapalım o zaman. Bunu yapabiliyor musunuz? Bunu hayatınızda uygulayabiliyor musunuz? Başkaları, hiç kimse, yani sadece sosyal medyada değil, eşiniz, dostunuz, akrabanız sizin hayatınızdaki bir şeyi alkışlamadığında da, sizin hayatınızda bir şeye ilgi göstermediğinde de siz o şeyi yapmaya devam ediyorsanız o zaman orada samimisiniz demektir.
Ama alkışlanan ve görünen şeyler sizin için daha kıymetli bir hale gelmişse işte orada psikolojik yanılsamalardan artık bahsetmeye başlıyoruz ve insanın psikolojik sağlığı da bozulmaya başlıyor. Bu bağlamda burayı bir çocukla konuşmak ve fark ettirmek lazım. Sonrasında da şunları soralım. Sence yardımın büyük ya da küçük olması önemli mi? Hani küçük bir şey vermiş olsaydı da insanlar mutlu olurlar mıydı? Sen bugün kime yardım ettin? Bu kişiye nasıl hissettirmiş olabilir senin bu yardımın? Yardımı gerçekten kalpten yapmakla kameralar için yapmak arasında nasıl bir fark var? Kameralar bu insanın huşusunu, bu samimiyetini bozar mı? Mesela bugün evimizde birbirimize nasıl yardım edebiliriz? Kardeşine nasıl yardım edebilirsin? Annene babana nasıl yardım edebilirsin? Biz sana nasıl yardımlar edebiliriz? Bunları konuşmak çocukta hem empatiyi içselleştirir hem de yardımın değerinin samimiyet olduğunu fark ettirmiş olur. Bu bağlamda MrBeast videolarının yardımlarla ilgili olan, hayırseverlikle ilgili olan kategoride olumlu yönleri, empati ve yardımseverliği modelleme anlamında %65'lik bir geçer not aldı bizden. Olumsuz yönleri de olduğundan bahsettik. Gösteri etkisi ve küçük yardımların değersizleşmesi gibi. Buradan da %35'lik bir pay verdik. Pedagojik skorumuz %65 olarak belirlenmiş oldu. Hadi üçüncü kategoriye geçelim. Yarışma ve rekabet videolarına bakalım. Squid Game'den dev arenalarda yapılan yarışmalara kadar MrBeast'in videolarında rekabet ve mücadele hep ön planda. Çocuk ve genç izleyiciler için bu içerikler cazip çünkü yarışma beynin ödül merkezini, dopamin devrelerini doğrudan uyarıyor ve kazanma ihtimali bile beyinde dopamin salgısını arttırıyor. Orada çünkü kendimizi de birilerinin yerine koyuyoruz ve bu bizim için heyecan verici bir ödüle dönüşüyor. Pedagojik açıdan yarışmalara baktığımızda nasıl bir sonuç görüyoruz? Yine iki yönünden bahsedelim. Olumlu tarafına bakalım öncelikle. Strateji kurmak, takım ruhu, problem çözme becerileri, motivasyon, bunlar çok önemli özellikler ve bu tarz içeriklerde özellikle ergenlik döneminde başarıya odaklanma gençleri harekete geçiren önemli bir faktör. Burada bunu harekete geçiriyor bu tarz içerikler. Çocuklar takım halinde çalışmayı, sabırlı olmayı ve başarısızlık karşısında yeniden denemeyi bu içerikler sayesinde öğrenebiliyorlar. Fakat tabii ki olumsuz bir tarafı da var. O da çocuğun sosyal karşılaştırma eğilimini arttırıyor olması. Ne demek sosyal karşılaştırma? Ben ondan geri kaldım mı? Ben onu geçecek miyim? Hani bizim eğitim sisteminde de hep atıf yaptığımız bir şey var ya, çocukları yarıştırmayalım diye. Yarışma duygusu belli noktalarda güzeldir. Bir seviyeye kadar da insanı motive eder ve hani stratejik düşünmesini sağlayabilir. Ancak yoğun rekabet kortizol hormonunu yükseltiyor ve stres seviyesini arttırıyor. Uzun vadede bu durum çocuklarda kaygı, performans baskısı ve başarıya saplanma, yani başaramazsam ben yokum gibi adeta böyle bir etki oluşturabiliyor. Nöropsikolojik olarak önemli bir noktada Yerkes-Dodson yasası. Bu ne demek? Uyarılma, heyecan yani stres belli bir seviyeye kadar performansı arttırıcıdır ancak aşırı yükseldiğinde performans düşmeye başlar. Yani çocuklar bu videoları izlediğinde Daha fazla heyecan eşittir daha fazla başarı gibi bir yanlış inanç geliştirebilirler. Oysa beyin aşırı stres altında karar verme becerisini kaybediyor. Yani bu inanç yanlış bir inanç. Bir diğer mesele de kaybetme duygusu. Beyindeki anterior cingulate cortex kayıpları çok güçlü şekilde işliyor. Bu da çocuklarda kaybetme eşittir başarısızlık algısını besleyebiliyor. Halbuki gelişim psikolojisinde vurgulanan gelişim odaklı zihin yapısı, yani growth mindset için kaybetmenin öğrenmenin bir parçası olduğunun da altını çizmek gerekiyor. Yani sağlıklı gelişim için çocuk kaybederse bir deneyim kazanacağını bilmeli, sürekli kazanmaya odaklanmamalı ve biz ebeveynler olarak aslında çocuklarımızı bu noktada teşvik etmeli ve bu noktada geliştirmeliyiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi böyle bir video izliyoruz. Açtık MrBeast'in kanalını ve bir yarışma videosu izliyoruz çocuğumuzla birlikte. Ona neler soracağız? Şu soruları sorabiliriz. Mesela diyebiliriz ki yarışmayı kaybettiğinde ne öğrenebilirdin? Sen olsaydın bu kaybeden kişi. Bu kayıp sana ne öğretirdi? Ya da kazanmak dışında bu yarışmanın sana kattığı başka şeyler olabilir mi? Böyle bir yarışta sen olsaydın. Yani oradaki kişi diyelim bir ödül için yarışıyor. Bu ödül dışında ne kazandı sence? Buradaki kazanmanın sırf oradaki ödülle ilgili olmadığını anlatmak için. Ya da gerçek hayatta hep yarış halinde olmalı mıyız sence ya? Yani sürekli yarışmalı mıyız? Yoksa işbirliği daha mı önemli bir şey? Sen nasıl hissediyorsun iç dünyanda? Gibi. Bu sorular çocuğumuzda hem eleştirel bakış açısını hem de duygusal düzenleme becerisini destekleyen sorular. Böylece rekabeti sadece başarı eşittir mutluluk denklemine indirgemeyecek çocuğumuz, deneyimlerden öğrenmenin değerini görmeyi sağlamış olacak. Peki tüm bu konuştuklarımızda puanımız kaç? Olumlu yönler neler dedik? Strateji dedik, takım ruhu dedik, motivasyon dedik, %45'lik bir pedagojik uygunluk verdik. Fakat yarış içeriklerinin olumsuz taraflarına, kaybetme kaygısına, başarı saplantısına ve dışsal ödül baskısına da şöyle bir baktığımızda %55'lik bir arıza gördük. O yüzden pedagojik skorumuz bu kategoride %45. Ve son kategoriye geliyoruz. Lüks ve aşırı harcama videolarına geliyoruz. En problemli yer herhalde burası. 1 milyon dolarlık yat, 100 bin dolarlık dondurma, altın kaplı hamburger. MrBeast'in lüks ve aşırı harcama içerikleri özellikle yine gençler için göz kamaştırıcı. Ancak bu videoların da psikolojik etkileri çift yönlü. Olumlu tarafları var mı? Var denebilir. Çocuk ve gençlere çünkü kreativitenin sınırlarını gösteriyor. Yani alışılmadık deneyimler görmek bizim ıraksak düşünme becerisi dediğimiz, işte şu bardak sadece şu bardak değildir. Bu bardaktan başka şeyler üretilebilir. Ya da işte birini mutlu etmek için çok değişik stratejiler geliştirilebilir gibi farklı düşünmeyi destekleyebiliyor. Çünkü görsel zenginlik hayal gücünü besleyebiliyor. Fakat videoların olumsuz tarafına baktığımız zaman lüksün sürekli sergilenmesi çocuklarda hedonik adaptasyon dediğimiz bir süreci hızlandırıyor. Yani kısa süreli haz artışı ardından hızla gelen bir doyumsuzluk.
Bu beyin için ödül devresinde dopaminin çabuk tükenmesiyle ilgili bir şey. Araştırmalarda bize şunu gösteriyor dostlar. Aşırı uyaranın, yani işte para, şatafat, altın kaplamalı şeyler, milyon dolarlık bir şeyler, bu tüketim uyaranlarının gençlerde doyumsuzluk sendromunu beslediğini, günlük yaşamın sıradan zevklerini yetersiz kıldığını gösteriyor. Düşünsenize sürekli altın kaplamalı bilmem ne, milyon dolarlık bir şeyler görüyorsunuz, böyle milyon dolarlık evler görüyorsunuz. Sonra kendi evinize bakıyorsunuz, böyle işte 2+1 normal, sıradan, standart hani bir ev, yani mütevazı bir ev ve bakıyorsunuz bu kendi içinizde tühlenmelere, vahlanmalara, neden bende yoklara sebep olabileceği gibi çocukların dünyasında bu karşılaştırma ve kıyas gerçekten hedonist bir haz peşinde düşmeli ve buna ulaşamadığında da tükenmeye sebep olabiliyor. Ayrıca değer eşittir para şemasını pekiştirme riski de taşıyor. Özellikle ergenlik döneminde kimlik inşasında sosyal karşılaştırma çok etkili dostlar. MrBeast'in lüks içeriklerini izleyen bir genç kendi yaşamını demin de söylediğimiz gibi değersizleştirebiliyor. Bu durum öz saygı ile mali imkan arasında yanlış bir bağ kurmasına yol açabiliyor. Sosyal psikolojide buna biz maddi değerler yönelimi diyoruz. Maddi değerler yönelimi. Ne demek bu? Araştırmalar bunun mutluluk düzeyiyle ters orantılı işlediğini söylüyor. Yani senin buradaki yönelimin ne kadar bir mali değer üzerine inşa oluyorsa mutluluğun da o kadar düşük oluyor. Bir başka risk de şu, çocuklarda tüketim eşittir mutluluk denklemi kurmalarını sağlayabiliyor. Nöropsikolojik olarak bu dopamin bağımlılığı döngüsüne benziyor. Dopamin bağımlılığında nasıl oluyor? Sürekli daha fazlasını isteme ve tatminini erteleyememe hali. Oysa duygusal dayanıklılığın gelişmesi için çocukların küçük hazlardan tat almayı öğrenmesi gerekiyor. MrBeast'in içerikleri bu dengeyi görünen o ki bozabiliyor. Ebeveynler burada yine kritik bir konumda. Neler soracağız birlikte izlerken çocuklarımıza? Şunları soracağız. Sence bu kadar paraya sahip olmasa bir insan mutlu olamaz mı? Yani 1 milyon dolarlık bir evde yaşamakla işte ne bileyim 100 bin dolarlık bir evde, 10 bin dolarlık bir evde ya da 100 bin liralık diyelim, 1 milyon liralık diyelim, 5 milyon liralık diyelim bir evde yaşamak arasında nasıl farklar var? Tabii ki insan hani daha rahat olur, daha ferah olabilir ama daha rahat, daha ferah olmak sadece mutluluk getirir mi? Sence insanın mutlu olmasını sağlayan şey gerçekten para mı? Para hangi yönleriyle mutlu eder, hangi yönleriyle etmez? Mutluluğu satın alabileceğimiz şeyler mi belirliyor yoksa anılarımız mı? Yani bizim son model bir arabamız var, garajımızda duruyor ama hiç o arabaya binip ailece bir yere gitmiyoruz. Yine de sadece o araba orada olduğu için mutlu olur muyuz mesela? Kendi hayatında seni en mutlu eden, aslında parayla ilgisi olmayan bir şey söyleyebilir misin? Yani parayla seni mutlu eden neler var? Parayla hiç ilgisi olmayan ve mutlu olduğun neler var? Şimdi bu soruları sorduğumuzda biz de fark <laughs> ediyoruz ki para belli bir yere kadar insanı refah içinde yaşatabilir, evet, ama o parayı nasıl anılara dönüştürdüğün aslında Senin mutlu olduğun şey. İşte bu videolar burada sıkıntı oluşturabiliyor. Hadi o zaman bu kategoriye de puan verelim. Olumlu özellikleri ne dedik? Kreativiteyi, ıraksak düşünme becerisini, görsel cazibeyi destekleyebilir. %25'lik hadi bir olumlu yönü var diyelim. Ama tüketim bağımlılığı, değer eşittir para algısı ve doyumsuzluğu teşvik ettiği için %75 anlamında olumsuz içerikler bunlar. Pedagojik skoru bu bağlamda %25'te kalıyor. Bu 4 kategoriye bakarak pedagojik skorları topladığımızda dostlar ne görüyoruz? %43.75'lik, hadi yuvarlayalım, %44'lük bir pedagojik uygunluk görüyoruz MrBeast'in videolarında. Evet, eğlence ve dikkat çekme açısından güçlü ama pedagojik açıdan değerlendirdiğimizde %44 seviyesinde kalıyor. Yani yarısından azı çocukların gelişimine doğrudan olumlu katkı sağlıyor. Geri kalanında ise eleştirel izleme ve ebeveyn rehberliği muhakkak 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 gerekiyor. Anne babalar olarak ne yapacağız? MrBeast'in videoları eğlenceli olabilir ama izleyiciler için kritik olan şey bu içerikleri eleştirel gözle izlemek. Çocuklarımızla izlerken onlara muhakkak sorular soracağız. Muhakkak eşlik edeceğiz. Bu videoyu gerçek hayatta denemek ister miydin? Senin için ne ifade ediyor? İşte hangi duyguları içinde uyandırıyor? Bu yardım sence gerçekten kalpten mi? Burada kameraları kapatsak o yardım orada devam eder miydi? Senin hayatında bu tarz yardımlar olarak neler var? Ya da yarış videosu izliyorsak sana nasıl hissettiriyor? Her zaman yarışmak mı gerekiyor? Gibi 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 bu soruları muhakkak soracağız ve çocuklarımıza farkındalık kazandıracağız. Unutmayacağız ki ebeveynler olarak çocuklarımızın yanında olduğumuz zaman yanlış bir içerikten bile doğru dersler çıkarmasına yardımcı olabiliriz. Yeni bir videoda daha görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.